Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. Yanımızda perde sektöründe faaliyetlerini gösteren Erdem Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Erdem Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız Erdem Bey?
İsmim Erdem Ulutaş. Yıldız Perde olarak perde hizmeti vermekteyiz. Geçmişimiz 1993 yılına dayanıyor. Uzun yıllardır bu işi yapıyoruz. Atölyemizde dikimlerimiz, ustalığımız, imalatımız ve geniş ürün yelpazesiyle hizmet veriyoruz yani uzun yıllardır.
Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, ürün çeşitliliğimiz nelerdir?
Yani birçok bayiliği bünyemizde barındırıyoruz. Yani bir müşterimiz geldiği zaman buradan alışveriş yapmadan çıkmıyor yani.
Birçok markanın burada ürünlerini, perdelerini vesaire bulunduruyoruz. O yüzden de seçenek çok aslında ama çok güzel ürünleriniz görünüyor.
Doğru.
Bizler geldik gördük, izleyicilerimiz de birazdan ekranları başında görecektir. Bu kadar çeşitliliğin arasında bir ürün de seçebilmek çok zor olsa gerek. Peki biraz kalitemize değinmek istiyorum. Kalitemiz nedir?
Kalitemiz en üst seviyede. Yani garantisi bize ait. Ürünlerimizin, yaptığımız işimizin arkasında duruyoruz.
Peki atölyede ne gibi işlemler gerçekleştiriyorsunuz Erdem Bey?
Yani top halinde gelen kumaşları ölçüye göre en boy olarak özel olarak dikimini yapıyoruz. Uygulamasını yapıyoruz evlerimize, iş yerlere falan. Bu şekilde.
Bunlar hepsi özel tasarım olarak geçiyor değil mi?
Evet, özel.
Birisi geliyor burada, belki burada bulamayacağı diyeceğim ama burada her aranılan bulunabilecek vaziyette.
Tabii ki.
Ama tabii ki de ölçülerden yana problemler çıkabilir. Bunları da siz eksikliklerini dolduruyorsunuz.
Tabii. Ölçüyü kendimiz alıyoruz bizzat. Hata olmaması için. Öyle olunca da sıfır hatayla ürünümüzü teslim ediyoruz müşterilerimize.
Peki bir perdenin dikim süresi atölyeden ne kadara değişiyor? Kaç günde evlerine insanlar sipariş verdikleri perdelere ulaşabiliyorlar?
Yani atölye kendi bünyemizde olduğu için minimum seviyede yani bir daire perde diyelim en fazla bir hafta süre veriyoruz.
Bir hafta içerisinde aslında çok hızlı bir teslimat oluyor bu.
Bir hafta içerisinde.
İnsanlar da çok beklememiş oluyorlar. Peki sizler buradaki perde çeşitlerinden, perde türlerinden biraz bahseder misiniz izleyicilerimize?
Ürün yelpazemiz fon çeşitlerimiz çok. Pano fonlarımız var. İşte tül çeşitlerimiz çok. Jaluzi, store, zebra, rustik, Ve buna benzer birçok ürün yelpazemiz var yani geniş.
Peki Erdem Bey, biliyorsunuz ki artık korniş çok fazla kullanılmıyor. İnsanlar evlerinde camlarına daha farklı dizaynlar yapmak istiyorlar. Sizler burada hangi imkanları sunuyorsunuz?
Korniş dışında rustik dediğimiz ürünümüz var. Onun dışında Zebra Store genelde en çok tercih edilen ürünler.
Zaten storelara alışkınız, aşinayız ama bu rustik tam olarak ne oluyor, nasıl bir kullanımı var?
Rustik tavandan olmadığı için biraz alçak oluyor. Pencerenin hemen 20 santim üst kısmından takılıyor. Söküp takması, perdeyi çıkarıp yerine tekrar takması basit oluyor diğerlerine göre, kornişe göre.
Bu da ev hanımlarının hoşuna gidiyor tabii ki de.
O yüzden tercih ediliyor. Evet.
Peki sizler burada işlemlerinizi gerçekleştirirken tüm süreçten bahsediyorum. Önce ölçü almaya gidiyorsunuz, talepler üzerine bir fiyat listesi çıkıyor. Bu süreçte perdeyi teslim edene kadar nelere dikkat ediyorsunuz, nasıl bir yol izliyorsunuz?
Sürecimiz şöyle gidiyor. Müşteri geliyor. Ne iş yaptıracağını söylüyor bize. Tabii iş yeri de olsa, evde olsa gidip ölçüsünü alıyoruz. İş yerimize geliyoruz. Tercihini yapıyor seçenekler içerisinden. Ona göre dikimini yapıp teslimini yapıyoruz.
Peki Erdem Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Tecrübemiz yani ustalığımız dediğim gibi 1993 yılından bu yana hizmet verdiğimiz için işte atölye falan bünyemizde olduğu için o yüzden gelen müşterilerimizin ilk önce tercihi bu yönde oluyor. Ustalık.
Sizler burada eşinizle birlikte çalışıyorsunuz. Zaten burası bir aile firması, aile şirketi diyebiliriz.
Ailece.
O yüzden hem içeride herkes birbirine güveniyor hem de dışarıya karşı o güveni en iyi şekilde verdiğinizi düşünüyorum. Peki herhangi bir sorunla karşılaştığı zaman müşterileriniz nasıl bir geri dönüş sağlıyorsunuz?
Yani sorun olduğu zaman anında çözüm sağlıyoruz. Yani atölye bünyemizde olduğu için bunun en büyük etkisi bu.
Herhangi bir problemle karşılaşırsa burada tadilat, tamirat hepsi yapılıyor. Daha sonrasında tekrardan teslim ediliyor ama sizden yana bir problem olacağını ben düşünmüyorum.
Anında çözüyoruz.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Var mıdır vermek istediğiniz bir tavsiye?
Yani başta kumaş ürün ne kadar iyi olursa olsun önemli olan ustalıktır burada. Yani o ürünü gerekli şartlarda ustalıkla dikmediğiniz zaman kendisini göstermez. Biz diyoruz ki gelinin süsü duvağı, evin duvağı da perde oluyor. Böyle yani.
Kesinlikle katılıyorum. Çok güzel bir slogan oluşturmuşsunuz. Verdiğiniz bilgiler için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.